Yakup dedi ki, daha önce onun kardeşini size emanet ettiğim gibi bunu da size inanıp emanet edeyim, öyle mi? Ben size değil sadece Allah'a ısmarlarım. Çünkü en iyi koruyan Allah'tır ve O merhametlerin en merhametlisidir. Yüklerini açınca da zahire bedellerinin yükleri içine geri konulduğunu gördüler ve baba baba dediler, daha ne istiyoruz? İşte verdiğimiz zahire bedellerimiz de bize geri verilmiş. Gidelim yine evimize erzak getiririz. Kardeşimizi de koruruz. Hem bir deve yükü de fazla alırız. Çünkü bu sefer aldığımız az bir ölçektir. İhtiyacımıza yetmez. Yakup şöyle cevap verdi. Siz kendiniz helak olmadıkça onu bana getireceğinize dair Allah'ın huzurunda sağlam bir söz vermeden ben asla onu sizinle göndermem. Onlar kendisine kesin söz verince de dedi ki, Allah Teala da bu söylediklerimize şahittir, gözeticidir ve evlatlarım diye ilave etti. Şehre aynı kapıdan değil de ayrı ayrı kapılardan girin. Gerçi ben ne yapsam Allah'tan gelecek takdiri önleyemem. Zira hüküm yetkisi yalnız Allah'ındır. Onun içindir ki ben ancak ona dayanır, ona güvenirim. Tevekkül edenler de yalnız ona dayanıp güvenmelidirler. Babalarının kendilerine emrettiği şekilde ayrı ayrı kapılardan girerek onun emrini yerine getirdiler. Ama bu tedbir Allah'ın kendileri hakkındaki takdiri karşısında hiçbir fayda sağlamadı. Sadece Yakup'un içindeki bir dileği açığa çıkarmış oldu. O kendisine biz öğrettiğimizden ötürü ilim sahibi idi. Bunun içindir ki Allah'tan gelecek takdiri önleyemem demişti. Fakat insanların çoğu bu gerçeği bilmezler. Onlar Yusuf'un huzuruna girince öz kardeşlerini yanına çekti ve iyi bilesin ki ben senin kardeşinim. Onların yaptıklarına üzülme dedi.